Mehmet Emin Bey, ne kadar oldu şimdi? 6 Şubat'ta yaklaşıyor.
Bir yıl takribi bir yıl yani. Bir yıla bir haftamız kaldı. Hiç Antakya'da, evi Antakya'daydı girişinde.
Neredeydi? Nasıl oldu?
Kendisi Reyhan'da çalışıyordu. Tabii ev göçünce hiçbir şey bulamadık.
Depremde tabii.
Depremde bulamadık. Yani çocukların hiçbir tanesini bulamadığımız gibi ev zaten yerle bir olmuştu. Biz hemen 14 saat sonra vardık ama maalesef bekledik bir hafta. Cenazelerini, herhangi bir parçasını dahi bulamadık. Şu anda biraz da yetkililer tahmin ediyorum. Son nüfustan düşürdüler. Son 5-6 aydır da tahmin ediyorum hiç ilgisizler, hiç araştırmıyorlar. Araştırma işini bitirdiler. Yani bizim de destek alacağımız bir yer kalmadı. Umudumuzu kestik. Artık bundan sonra yapacağımız onların adına böyle hayır sanat işleri. Yapacak bir şeyimiz yok. 4 evladımız gitti.
Siz şu anda mezarı var mı?
Hayır. Mezarı yok. Sıkıntımız orada. Yani en büyük sıkıntılarımdan bir tanesi de o zaten. Sembolik mezar yapsak diyorum. O da bence çok yeterli değil. Yok. Yani bir rüya gibi geldi geçti işte çocuklar hepsi.
Araştırmaların sırasında başvurularda bulundunuz.
Tabii, savcılığa.
Kayıp yani şu anda kayıp durumunda mı?
Evet, kayıp, hayır. Nüfustan düşürdüler. Tahmin ediyorum 5. 6. ay düşürdüler. Ama maalesef şey yok. Tekrar arkasını arayan kimse yok.
Bir iz yok, emare yok.
İz yok, emare yok. Yani bizim de muhatap olacağımız insan yok.
Evet. Sizden herhangi bir örnek bir şey alındı mıydı?
Alındı.
Neleri verdiniz?
İlk 20 gün önce DNA'mızı verdik. Ama bize bir kere de mahsus DNA'lara baktık çıkmadı demediler. Öyle bir şey söylenmedi. Şuraya gitti, buraya gitti bilmiyoruz. Yani muhatap olacağımız insan olmadığı için bazı şeyleri yapamadık biz. Yapamadık. Tabii Hatay da bize çok uzak. Yani orada olsak belki ama işte orada dünürüm var. O ben ilgileneceğim diyor. O da bir netice alamıyor.
Son olarak yetkililere nasıl seslenmek istersin?
Lütfen araştırması veya araştırılıp bize bildirilmesini veya araştırıldıysa araştırdık yok bulamadık demelerini rica ediyorum.
DNA'ları verdin çünkü ama bir sonuç gelmedi.
DNA'larını o zaman bir yıl önce tabii. Aşağı yukarı 11 ay önce biz DNA'ları verdik. Orada bir sıkıntı yok.
Ablacığım neler söyleyeceksin? Biricik polis oğlun, ikiz evlatların.
Söyleyecek bir şeyimiz yok. Çok zor. Çok zor.
Evet.
Yok.
Bugün dualar ettik.
İnşallah Allah kabul etsin.
Yüzlerce kişi katıldı. Neler söyleyeceksin abi?
Sağ olsunlar.
Davetliler, herkes duaya katıldı.
Bütün davetlere teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Başımız sağ olsun diyelim.
Tamam.
İnşallah da ya da sağ selamet inşallah. En azından bir emare bulunur inşallah.
Biraz zor da
Evet.
İnşallah.
inşallah bekliyoruz.